Bakın şöyle. Hesaplar da bu şekilde. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kanıtlı bir şekilde bedava Instagram'dan takipçilerimizi nasıl arttıracağız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videonun sonunda yaklaşık 250-300 tane yakın takipçim olacak ve bunu sadece birkaç dakikada yapacağız. Gördüğünüz üzere böyle bir hesabım var. Sizler de bu şekilde bir hesap kurun. Daha sonrasında açıklama bölümüne bıraktığım linke giriş yapacaksınız. Sitemizin ismi takipçigel.com. Hemen girişe basıyorum ve buraya hesabımızın girişini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, girişimizi yaptık. Gördüğünüz üzere 350 tane takipçi kredimiz var. 75 tane de beğeni, 25 yorum, 502 ay görüntülenme, 2500 izlenme, 250 kaydetme ve 250 de IGTV izlenme kredimiz mevcut. Hemen buradan takipçiye giriyoruz. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere kullanıcıyı buldu. Hemen 350 yazıyor. Ya da 350 yazmayalım, 200 yazalım. Gönderim başlat diyelim. Evet, gördüğünüz üzere şimdi 2 dakikalık bir süre içerisinde bizim <laughs> göndermeye başladı da gördüğünüz üzere. 2 dakikalık bir süre içerisinde bizim 200 tane takipçimizi gönderecek dedik. Bakın gönderdi de 15-16 tane geldi. Şöyle hemen gelelim. Bakın 62 tane 67 oldu. Şöyle görüyorsunuz. Takipçim şöyle. Hesaplar da bu şekilde. Evet. Gördüğünüz üzere 124 oldu. 200 tane yakın böyle gelecek yani. Beğeni kredisi, daha sonrasında yorum, izlenme, IGTV kaydetme, bunların hepsini kullanabilirsiniz. Krediler saat başı yenileniyor arkadaşlar. Yani şu an kullandıysam bir saat sonra tekrardan 350 tane takipçi kullanabiliyorum. Dediğim gibi buradaki servisleri kullanabilirsiniz. Ekstra olarak bir tane de bonus linki bırakacağım. Bonus site bırakacağım. Oradan da takip sayınızı ikiye katlayabilirsiniz. Evet, bakın şu an gönderiliyor arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.